Herkese merhaba. Bugün e, burada işçi bayramı olduğu için pazartesi günümüz tatil, uzun hafta sonu. E, bunu yine şehir merkezindeyiz aynen.
Yine şehir merkezinde.
E, bugün yine rutinimiz dışında bir şey yapmaya karar verdik. E, hava e, otuz üç derece olduğu için ve full güneşli, hiç bulutlu olmadığı için e, adaya gidip orada biraz güneşlenip yüzmeye karar verdik. Birazdan göstereceğim, her zaman adaya geldiğimizde eşyalarımızı koyup götürebilmek için güzel bir araba aldık. Pazar arabası gibi. Ee, oraya işte şemsiyemizi koyuyoruz, havlularımızı vesaire koyuyoruz, işte yere sereceğimiz şeyi koyuyoruz. Bazen de işte atıştırmalıklarımızı falan böyle soğuk tutan bir çanta vardır ya, onu koyuyoruz buzlarla birlikte. Böylece gerçekten full gün e, güzel bir piknik aktivitesi de oluyor. İşte azıcık yüzüyoruz, güneşleniyoruz, sohbet ediyoruz falan. Yani böyle tatlı bir gün geçirmeyi planlıyoruz. Bakalım orada görüşürüz. Bu size bahsettiğim pazar çantamız. Tekerleri bize inanılmaz mutlu ediyor çünkü merdiven çıkıp inerken bunlar e, takla atıyor, sonra bir daha gösteririm ve işimizi çok kolaylaştırıyor. Şemsiye aldık. Şemsiyemiz de var. Şurada kıyafetlerimiz olsun. Şurada yiyecek içeceklerimiz olsun. Full hazır bir şekilde gidiyoruz. Bu da su taksisi. Bunlarla adaya gidebiliyorsunuz veya taksiye binmek istemiyorsanız ferry'ler var. Biraz daha uygun fiyatlı oluyor ama onun sırası insanı bitiriyor gerçekten. Yani onu, onu binmek istemiyorsunuz. Biz genelde buna sanırım on dolardı. Onar dolar veriyoruz gitmek için. Hızlı bir şekilde beklemeden gidiyorsunuz. Hava çok güzel. Az önce bütün yüzmemizi, güneşlenmemizi, her şeyimizi yaptık. Oralarda video çekmek birazcık daha zor. İnsanlar sonuçta çıplak yani, insanları rahatsız etmeye gerek yok. Gerçekten mi?
Thank you. <laughs> Sonra komik bir balıklarla birlikte çıkıyorum. Ne zaman buraya gelsek ben yeni favorim olan sashimi, sadece bildiğiniz çiğ somon balığı söylüyorum. Gerçekten tadı çok lezzetli. İçine işte bir iki tane daha far- farklı rollar söylüyoruz. Böylece işte karıştırıp yiyoruz. Aa, bu arada protein oranı çok yüksek bu yemeğin. Spordan sonra özellikle yediğimizde böyle içimiz rahat rahat falan yiyoruz. Çok mutlu mutlu yiyoruz. Artı um, edamamelerde, bu fasulyelerde de protein, bitkisel protein çok yüksek. Ondan hani aklınızda bulunsun eğer sporcuysanız, spor yapıyorsanız falan ve protein yemek istiyorsanız bu güzel bir yemek. Herkese merhaba. Birinci günümüz bitti. Saçımın başımın halini anlayacağınız gibi çılgın bir gündü. Buranın sorunu inanılmaz güneş aldığı için aşırı sıcak. Yani terlemeyen hücrem kalmamış olabilir bugün. İnanılmaz sıcak. Dayanamıyorum yani. Çocuklar da doğal olarak çok terlediler. Ee, sınıfın şeklini değiştirdim. Girer girmez dedim ki bu sınıf düzeni bize uygun değil. Birazcık böyle küçük gruplara böldüm sınıfları. Şimdi de yarının planını tahtaya yazıyorum. Böylece günden ne bekleyeceklerini biliyorlar gelir gelmez. Ee, onun dışında yarın sınıf kurallarının, işte beklentilerimizin ne olduğunu konuşacağız. Bugün konuştuk zaten, yarın tahtaya, işte bu büyük kağıtlara, chart paper'lar diyorlar. O kağıtlara, o kağıtlardan bir tanesine yazacağız ne beklediğimizi. Buradan direkt spor salonuna geçiyorum. Oradan sonra eve geçiyorum. Yani şu an istediğim tek şey duş almak. <laughs> Duşa koşa koşa girmek istiyorum. Hatta yani az önce diyordum ki acaba spordan önce eve gidip duş mu alsam? Çünkü baksana yani parlıyor her yer. İnanılmaz kötü durumdayım. Herkes öyle. Sınıfım genel olarak iyi görünüyor şimdilik. Saygılılar genel olarak. Ee, ve problem yani öyle öyle büyük bir problem görmedim açıkçası. Burayı da e, benim masamın yanı olduğu için bak mesela çocuklar bunu bana sonradan yapmışlar böyle. E, burayı kendime göre dekore etmeye çalışıyorum. E, aynen birazdan çıkmam lazım çünkü dediğim gibi yani artık terleyecek hiçbir yer. Şu yüzümün haline yakından bakmak ister misiniz? Ölüyorum ya.
Uygar buradaki kızın bana benzediğini söylüyor. Thank you.
Bir de bizim üstümüzdeki ağacın bak yapraklarıyla burada. Herkes bir var.
Sonbahar geldi.
Kışın ama yazın tadını yani bizden daha fazla çıkaramazlardı herhalde.
Aşkım ama ben bir, yani bir ay daha yaz isterdim burada.
Tabii süre olarak yetmedi ama yani olduğu süreyi daha iyi değerlendiremezdik yani.
Take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
College Street'e, College Street'e yürüyoruz. O kadar çok Türk mağazası ve Türk marketi var ki burada. Market değil, Türk kafesi ve Türk mağazaları var ki insan bir Türk mahallesine mi geldim diye e, merak etmiyor değil. Böyle Yatsan yazıyor mesela, işte ne bileyim lokum kafe var. Çok güzel bence içerisi falan.
Lokum, lokumları var.
Lokum, evet lokum. Ama şey hayır baklava da vardı.
Baklava da var doğru evet.
Ee, ve kafenin içerisi çok güzeldi. Şimdi çok güzel bir kahveci bulduk, oraya gidiyoruz. Hava güya güneşli olacaktı bugün. Şuraya bakın. Gene full bulut.
Ama gayet güzel hava.
Hava sıcak ama evet, şimdi ona lafımız yok ama güneş olsaydı insan bir D vitamini almak istiyor yani arada. Neyse.
Aa, yağmur.
Bugün e, önceden bahsettiğimiz Queen West ve Bathurst rutinimize rutinimize bir mola verip başka bir şey denemek istedik. Tam trafik denk <laughs> inanamıyorum. Başka bir şey denemek istedik ve College Street'te, College Street'in biraz daha batı kısmında yürüyüş yapıyoruz. Oralarda çok güzel kafeler var, çok güzel barlar falan var, publar var. Dışarıda müzikler vesaire vardı. O sokakta biraz yürüyeceğiz ama önce buraya yakın bir yerde çok güzel kahve yapan bir yer varmış. Oraya doğru yürüyoruz. Oradan bir kahvemizi alacağız. Puanı dört nokta sekiz bu arada. Eğer güzelse buraya yazarım. Siz de belki hani alırsınız buradaysanız. Sonra sokağın geri kalan kısmına gidip orada istediğimiz yerde bir yürüyüş yapacağız. Öyle. Hava normalde full güneşli görünüyordu. otuz üç derece bugün. Ama arabaya bindik, iki dakika sonra bulutlandı her yer tekrar. Anlamadım. Ve bundan sonraki her gün aşırı güneşli olacak falan ve saçma sapan bir şeye denk geldik. Ama neyse, neyse moralimizi bozmuyoruz. Hava sıcak mı sıcak, üşüyor muyuz? Asla üşümüyoruz. Ondan e, Şeyimiz yok, şikayetimiz yok. Ee, o zaman hadi gidip kahvemizi alalım ve e, sonra college'da biraz daha yürüyüş yapalım.
Ma, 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 Marina. Ma, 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 Marina. This one goes out to our friends across the street. Ma, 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 Marina. Mi sono innamorato di Marina, una ragazza moia ma carina. Ma lei non può sapere di amore.
Çok güzel.
How you doing? Ben poz veriyorum.
Arkadaşlarımızın nikahına geldik. Nikahları Ortodoks Kilisesi'nde olacak. Onun için onların gelmesini bekliyoruz şu anda. İnanılmaz güzel, şuraya bak. Bak şu tavana. Aa!
İstasyon mezarında.
Keyfim kötü.